Düzenleme menüsünün içerisinde diğer komutlar ise uzat, mesafeyle uzat, patlat komutları. Bunları anlatalım. Uzat seçeneğinde şuradaki üst kısımda yine bu komut grubunun içerisinde yer alan buradaki ikona tıklamak suretiyle komutu çalıştırıyoruz. Komutu çalıştırdıktan sonra uzatacağım nesne ve nesne alanlarını seçmemiz gerekiyor. Şimdi yapmak istediğimiz şey şu. Diyelim ki bir çizgi çizdiniz ve dışında bir böyle geometri var, kapalı bir geometri var. Bunları uzatmak istiyorsunuz. Yukarı, aşağı, sağa, sola. Nereye? Tabii ki bu çizgiyi veyahut da bu şekli tam karşılığı veyahut da onu kesebilecek bir e, geometri olduğu noktaya kadar uzatıyor. Mantık bu. Şimdi gelelim komutu çalıştıralım. Uzat komutu. Buradaki nesnenin hepsini seçtim. Sağ tıkladım. Ardından uzatmak isteyeceğim buradaki geometriye geliyorum. Tabii bu geometri ne olacak? Ya çizgi olacak ya da yay olacak. Bunun ucuna tıkladığımda bunları en yakın onu kesen çizgiye veyahut da şekle kadar uzatacaktır. Şu mantıkta çalışıyor. Buraya tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi çizgileri nereye kadar, onun kesen çizgiye kadar e, uzatmış oldu. Mesafe ile uzat diğer komuttan farklı ise uzat komutuyla arasındaki fark değer girmeniz. E, bu komuta girdiğinizde mesafe kısaltma veyahut da uzatma için değer girmenizi istiyor. Bunun için yüz hatta elli girelim. elli girdikten sonra önce e, geometri ve takım yolunu seçin diyor. Bunu seçerek şu şekilde tıklayarak ellişer birim uzatıyoruz. Yani bu çizginin dışına da taşırabiliriz. Bunları tıkladıkça uzattığınızı göreceksiniz. ellişer birim bu şekilde uzatıyor. Tabi buradaki şekilleri de seçtiğimizde şeklin yapısına göre ne yapıyor? Belli noktalardan e, şekli de uzatıyor. Mesafeyle uzatma işlemi bu şekilde. Arkadaşlar patlat komutunun aslında tersi birleştir. Yani nesneleri belli noktalardan, birleşim noktalarından kopartmak suretiyle tamamen segment haline getiriyor. Burada birleştir komutundan farklı olarak ne yapıyor? Nesneleri birleşim boğum noktalarından koparıyor. Patlat komutunu geldikten sonra patlatacağımız nesneyi seçmemiz gerekiyor. Diyelim ki buradaki dikdörtgeni kaç tane parçadan oluşuyor? dört tane parçadan oluşuyor. Bir tane burada, bir tane yatay, dikey, iki tane yatayda da dediğim gibi iki tane var. Ve bunların köşe noktalarında bu şekilde bir bağlantı noktaları var. Tam bu bağlantı noktalarından patlatma işlemi yapıyor.
Komuta girdikten sonra geometriyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Gördüğünüz gibi köşelerde çarpı noktaları çıkıyor. Bunun anlamı bu geometri artık patlatıldı. Sağ tıklayalım. Komuttan çıkalım. Şimdi sağ tıklayıp tekrar radyal menüden sil seçeneğine geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi e, buradaki geometri artık bir dikdörtgen değil, dört tane çizgiden ibaret. Aynı işlemi diğer geometriler üzerinde de yapalım. Mesela buradaki altıgen üzerinde deneyelim. Seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kontrol noktaları burada hepsinin düğüm noktalarından itibaren ekranda göründü. Tekrar komutu çalıştıralım. Bir de daire üzerinde deneyelim. Dairede de görmüş olduğunuz gibi bir noktada bunu gösteriyor. Şimdi sağ tıklayıp sil komutuna geldiğinizde tabi dairede belli bir noktada bu etki ediyor. Ancak diğer nesnelerde direkt bunun etkisini görüyoruz. Bu şekilde patlatılmış nesneleri de dediğim gibi daha önceden anlattığımız birleştir komutuyla çizgileri veyahut da geometrileri seçmek suretiyle birleştiriyorduk. Yani birleştirin tersi patlat arkadaşlar. Bu iki komut birbirini bu şekilde tersi şekilde çalışıyor.